Biz Oyuncak Müzesi'nde kitap ile sohbet yapıyoruz. Bu sene onuncu sezonu üç Ekim'de başlatacağız. üç Ekim Salı günü başlayacağız. Hep birlikte buluşacağız ve yine sezonun seçtiğimiz ilk kitabıyla sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kitap ile Sohbet iki bin sekizde başladı. iki bin sekizde Kadıköy Belediyesi'nin desteklediği bir proje olarak Caddebostan Kültür Merkezi'nde başladı. Aylık bir buluşma oluyordu. Ancak Caddebostan Kültür Merkezi'nin ortamı, aylık buluşmalar olması beni kitap ile sohbet konusunda çok kesmedi. O arada Sunay Bey ile yolumuz kesişti ve sevgili Sunay Akın kurduğu, hayallerinden yola çıkarak kurduğu Oyuncak Müzesi'nde gel, kafe senin, müzemiz senin, kitap ile sohbet yap dedi ve beni çok yüreklendirdi gerçekten. İşte o günden beri biz müzede devam ediyoruz ve onuncu sezona geldik bile. Nasıl geldiğimizi anlamadım. üç yüz beşinci buluşmayla bu sezonu noktalamışız. Her sezon kitaplarımızı seçiyoruz. Kitaplarımızı okuyoruz evde. Altını çiziyoruz satırların, etkilendiğimiz satırların, hoşlandığımız, hoşlanmadığımız satırların, çok sevdiğimiz ya da hoşlanmadığımız satırların da altını çiziyoruz. Ve burada geldiğimizde kendi hayatımızdan yola çıkarak, bazen kendi hayatımızdan anılarımıza bakarak, kendi duygusal birikimlerimize bakarak, kitabın içindeki karakterlerle kendimizi bir tutarak, ayrıştırarak kitabın derinliklerine dalıyoruz. Ben kitabı iyileştirici olarak kabul ediyorum ki sadece ben değil, aslında psikoloji bilimi de kabul ediyor bunu ve biblioterapi diye bir teknik dünyada hızla yayılıyor. Edebiyat kitapları üzerinden kişinin kendisini anlatması. Ben de bunun eğitimini almış birisi olarak biblioterapi tekniğini çok az da olsa grup çalışmamızda kullanıyorum. Çünkü biz yirmi yirmi beş kişi civarında oluyoruz her buluşmada. Her kitabın içinde bazı arkadaşların etkilendiği şeyler oluyor. Onların derinliklerine iniyoruz. Tabii ki kitap ile sohbette olmazsa olmaz bir alışkanlığımız daha var. Her kitap ile sohbeti bir şiirle açıp bir şiirle kapatıyoruz. Kitaba uygun, okuduğumuz konuya uygun, döneme uygun şiirler o gün bize merhaba diyor. Bazen ben seçiyorum kitapları, bazen kitaptaş arkadaşlarım seçiyor. Kitap ile sohbette aynı zamanda yazarları konuk ediyoruz. O zaman da yazar ile sohbet yapıyoruz. Aşağıda bizim tiyatro salonumuz var. Müzemizin bir tiyatro salonu var. Tiyatro salonumuzda yazarlarımızı alıyoruz sahneye ve onunla kitabın etrafında, onun hayatının etrafında bir sohbet geliştiriyoruz. Geçen sene başladığımız ve bu sene de devam edeceğimiz şiir ile sohbetimiz var. İnşallah bu sene devam edeceğiz. Şiir ile sohbette de bir şair Bir şiir uzmanı konuğumuz oluyor ve biz şiirlerin etrafında yine edebiyatın derinliklerine dalıyoruz. Kitap ile sohbet ee, sadece bir etkinlik değil, bir parça bireysel gelişimimiz için kendimizi ortaya koyduğumuz ve katıldıkça kendimizi geliştirdiğimiz, hayattaki alışkanlıklarımızı kontrol ettiğimiz ve geliştirdiğimiz bir sistemle sürdürdüğümüz bir çalışma. Oyuncak Müzesi'ndeyiz. Her salı günü saat on birde birinci ekibimizle çalışıyoruz. Başlıyoruz sınıfımız. Saat on dörtte ikinci sınıfımızla buluşuyoruz. Bu sene de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer siz de kitap okumayı seviyorsanız, yetmez, okuduğunuz kitapların üzerinde konuşmayı seviyorsanız çıkın gelin. Müzeyi arayın, mutlaka kayıt yaptırın. Öğleden sonraki sınıfımız neredeyse doldu. Sabah sınıfımızda da birkaç kişilik yer var. Çoğalacağız bu sene. Bu yıl kitap ile sohbet buluşmalarımızı çoğaltmak için kitaptaşlardan, edebiyat severlerden birkaç kişiyle kitap ile sohbet liderliği eğitimi yapacağız. Ve biz yeni sezonda birkaç farklı noktada daha kitap ile sohbet yapmak için yola çıkacağız. Meraklısını bekliyoruz. Oyuncak Müzesi'ne mutlaka gelin. Geldiğinizde de kitap ile sohbete katılın. Davetlisiniz hepiniz.